Altınordu Futbol Okulları olarak 2024-25 sezonunda 34 çocuk futbolu etkinliği şenliği gerçekleştirdik. Etkinliklerimiz kapsamında 40 bin kilometreden fazla mesafe kat ettik.
Türkiye geneline yayılmış olan 200 futbol okulumuz, 150 yarışmacı amatör kulübümüz çalışmalarına devam etmektedir.
Sezon içerisinde gerçekleştirdiğimiz 34 etkinliğimizde 15 binden fazla sporcumuz mücadele etti.
Çocuklarımızı sağlıklı bireyler olarak geleceğe hazırlıyoruz.
Çok eğlenceli geçiyor. Antrenmanlarımı çok seviyorum.
Altınordu armasını gururla taşıyoruz. Burada olduğum için çok mutluyum. Altınordu'ya teşekkür ederim.
Antrenmanları çok güzel. Hocalarla iyi anlaşıyoruz.
Çocuklarımızı sağlıklı bireyler olarak geleceğe hazırlıyoruz.
Burada bir aile gibi olduk. Hocalarıma teşekkür ederim. Çok yaşa Altınordu. Kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Burada olmaktan çok mutluyum.
Altınordu armasını gururla taşıyoruz.
Altınordu'lu olmak çok güzel. Antrenmanlarımız zor olsa da çok şey öğreniyorum.
Sokağın karanlığından sporun aydınlığına Altınordu armasını gururla taşıyoruz.
Antrenmanlardan büyük verim alıyoruz. Altınordu olmaktan mutluluk duyuyorum.
Altınordu armasını taşıdığım için çok mutluyum.
Spor eğitimi ve spor kültürünü iyi ahlak ve fair play ruhu ile geliştiriyoruz.
Turnuva çok güzel geçiyor. Eğleniyorum. Hem futbol oynuyoruz. Güzel.
Altınordu armasını gururla taşıyoruz.
Arkadaşlarımla futbol oynamak benim için gurur edici.
Altınordu armasını taşımaktan onur ve şeref duyuyorum.
2, 3, Tempo, Coşku, Altınordu!
Altınordu'nun bir parçası olduğum için gurur duyuyorum.
Altınordu armasını gururla taşıyoruz.
Altınordu armasını gururla taşıyoruz. Burada olmaktan keyif duyuyorum. Altınordu armasını en iyi şekilde temsil edebilmek için iyi bir şekilde çalışıyoruz. Geliyor Türkiye'nin Altınordusu.
Çocuklarımızın yüzündeki mutlulukla motive oluyoruz. Yaşasın Altınordu.
Altınordu armasını gururla taşıyorum.
Altınordu armasını gururla taşıyoruz.
Altınordu'yu çok seviyorum. Orada eğitim gördüğüm için çok mutluyum. Çok seviyorum futbol okulumu ve çok mutluyum. Teşekkürler. Altınordu'yu çok seviyoruz.
İyi birey, iyi vatandaş, iyi futbolcu olabilmek için hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz.
Burayı çok seviyorum. Hocalar çok iyi öğretiyor.
İyi birey, iyi vatandaş, iyi futbolcu Altınordu. İyi birey, iyi vatandaş, iyi futbolcu olmak istiyorsanız Altınordu armasının altında buluşalım.
Çocuklarımızı sağlıklı bireyler olarak geleceğe hazırlıyoruz.
Spor eğitimi ve spor kültürünü iyi ahlak, fair play ruhu ile geliştiriyoruz.
Antrenmanlarımı sabırsızlıkla bekliyorum. Antrenmanlara geldiğimde her yerde koşmak istiyorum.
Toprakların çocuklarına umut olmak için, spor yaptırmak için gereken her şeyi elimizden geleni yapıyoruz.
İlerideki hayalim iyi bir birey, iyi bir vatandaş ve iyi bir insan olmak. Herkese başarılar dilerim.
Altınordu armasını gururla taşıyoruz.
İyi birey, iyi vatandaş, iyi futbolcu olmak için buradayım.
Altınordu armasını gururla taşıyoruz. Çocuklarımızın mutluluğu için çalışıyoruz.
Bu toprakların çocukları her şeye değer.